Yunus yayın açtım YouTube'dan ha.
Ben de açayım bari sen. He? Açayım yayın şeyde buradan.
Alttan bak bakalım bir unik alacak mıyız hiç?
Tamam. Sen bana bir izle önce.
Sen mi yapıyorsun?
He, ben bir şey yapayım. Şey artı basıyorum.
Artı mı basıyorsun? Bir izleyelim bakalım seni.
Artı 2. Artı 3.
Biri geldi sanki TS'ye. Kim geldi?
Osman'dır. Yüzde bir milyon.
Selamun aleyküm.
Ya ona şeymiş.
Aleykümselam İso. İso YouTube'da yayındayım ha.
Yayındayız.
Allah Allah.
He, gem kırdıracağım 20 tane silverik.
Hayır o göreyim batıyor. Hey yavrum. Gem mi kırdıracağım?
Evet.
Birimiz gemde.
Kaç tane?
Birimiz artı basmanın başında.
20 tane.
Kardeş hepsini kırdır ya. Ne 20 tane?
20 tane var oğlum.
He, o şeyler de ezikler de kır.
Oğlum ben sana diyorum. Ezikleri ben diyorum kırsın önden, diyor ki yok diyor.
Yani eziklerini önden kır. Manyak mısın? Ezikleri önden kır, arkadan silverleri al.
Yok lan silveriler bedava olmuş. 5,5 milyon olmuş ya.
Oğlum bak geçen benden adam 15 tane green gem aldı ko.
Tamam, ne fark ediyor?
Şey aldı ha. EE aldı.
Ya bize düşmez o ya.
Green gem'den.
O geçen adamlar.
Lan eziklerden alırsan bir şey, silverleri kırdırmazsın baba, ne gerek var?
Ya sen kırdır geç.
Sat.
Yok yok silverleri kırdıracağım ya.
Ya oğlum ezik gemler bir em lan.
Silverleri kırdıracağım. Bu sefer şeytanın bacağını kıracağım. Geçen Yunus Heros aldı amına koyayım.
Ya yürü lan.
Ben sana diyorum oğlum. Başta, o zaman şeyleri kırdır. Blue gem var mı? Blue gem.
Burgem çok var.
O da şey atıyor. Unik atıyor ha bak. Ben sana söyleyeyim.
Ya bunu katıyor da ben silverleri kırdırayım ya. Belki bir takı da alırsın.
Unik atıyor adam 20 tane benden aldı. 2 tane attı unik ama onun şansı yoktu. 2 tane skorpiyon attı.
Yandı.
Yandı. Tamam sendeyiz.
Sen çok yanlış bastın.
Yapacak bir şey yok.
Ben
Sen şeyin yayını veriyorsun.
YouTube yayınım var. Buradan da açayım. Buradan da açayım kardeş. Her iki taraftan da açayım.
Dur bunu kapatayım bunu.
Lan YouTube yayının da ha bu Yunus'un.
Buradan da açayım. YouTube'dan daha net izleyebilirsin ama İsmail.
Ha buradan izle sen.
Allah belanı. Ben YouTube'dan izliyorum da sen gitmişsin Yunus'un yayınını burada yayınlıyorsun Allah.
Tamam oğlum ne ya izliyorsam onu geliyor ya. Şimdi kırdırıyorum. Başlayayım mı?
Yo yo, YouTube daha iyi ya. Boş ver onu, sil, kapat kapat onu.
He. Başlayayım mı?
YouTube başla baba.
Başla başla.
Yunus izliyor musun sen de?
İzliyorum. Hatta yanına geliyorum destek için.
Gel bakalım gel. Gördüm seni.
Hadi bakayım.
Sen niye şeylere kısmışsın ya böyle?
Efektleri mi? Ya en son şeye girdik ya. Efektler kısmı. Heh.
Hadi bakalım.
Başlıyorum beyler.
Evet.
Seri mi kırdırayım yavaş mı kırdırayım?
Al.
Ağırdan kırdır bakayım.
Kafana.
İyi.
İyi. Güzel. Parasını çıkarttı. Ağır ağır kaldır ya, biraz bekle böyle. İyi güzel.
İyi.
O da parasını çıkarttı.
Sanki iyi gidiyorum ya.
Şimdi 2'de 2 yani ne kar ne zarar.
İyi
Kötü.
Kötü dur bakalım.
Hadi kemik.
İyi. Hadi lan.
Hadi kemik.
Hadi be.
Oğlum bu ne la?
Uf iyi.
iyi.
Çok iyi gidiyor. Bak şu an çıkan sana bir unik bunlar bak bu raptorlar hepsi sana kar kalacak. Hadi bakalım.
Hadi kemik.
Oo oğlum harbiden iyi lan. <laughs> Karın yok ama şeyin zararın da yok.
Fiko Discord'daki yayın da güzelmiş ha.
Hadi kemik.
Net gösteriyor.
Aa, iyi işte.
Hadi kemik. Yapma lan.
Allah belanı.
Bu sefer ben sayacağım. Fiko. Kat biraz dönsün bak biraz dönsün bir.
Bir tane unik alayım lan bari.
Sayıyorum. 5 4 3 2 1 bırak.
Allah'ını seveyim seni.
Aa, işte bu oğlum, işte bu.
Oo, Fiko bende. Fiko sıra bende.
İşte bu.
Şel geliyor. Şel geliyor hadi.
Say İsmail.
3 3 2 1 Bas ulan.
İşte bu. Uuu güzel. Güzel güzel güzel. 10
<laughs> Yunus'un itebi geldi.
Say Yunus.
Sayıyorum bak. Biraz geçsin biraz geçsin. Bak hemen şeylere PM'lere bak.
<laughs> Biraz gelsin biraz.
Satılık mı? Satılık mı?
<laughs>
5 4 3 2 1 bırak.
Siktir lan. Şimdi ben sayıyorum.
Ya olmaz.
Yara. Hadi Yunus.
Sen say ya.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Oha.
Bırak.
Demek ki.
Şöyle.
Sıra bende. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bas.
İstiyorsan sen hiç konuşma ya.
Bu ne lan böyle?
Aldın onu alacaksın artık bu saatten sonraki hepsi kar.
Bence de. Ne kadar ki?
95 yap.
Zaten satsam 90 ben 100 ben geliyor.
Bir şey çıkmayacak.
Ha güzel.
Oo.
Ya siktir lan, sen nereden geldin?
Kötü. Ver. O şeylere ver bana hemen gideyim şey yapayım. Kırdırak onları.
Şelleri falan ver aynen. Hepsini ver lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne bir tane?
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Git şunları kaldır.
Bir tane tek verdin oğlum bu ne?
Ne bekliyorsun? <laughs>
Yani son hepsini ver oğlum.
Hadi lan bir egle.
Lan zaten onundur oğlum.
Bir on bu.
Oğlum ne çok attı lan sana Iron Bow lan.
İyi. Hakikaten ha.
Hadi egle. Biraz aksın.
Aa, neyse hadi.
Biz seve vermiyor bir şey ver.
Hele şeylere baksana, PV'lere bak ne yazıyorlar.
Amına koyayım hemen. Saçma sapan şeyler.
<laughs> Ne diyorsun ya? Sat. He oğlum biraz.
Size mi kaldık lan? Oğlum iyi iyi Yunus.
İyi iyi, o çok iyi çok iyi. Bak şu an bence iyi yani.
He bak bu 90 desen 10 da bu desen 100.
100.
Şunlar da her biri bir silver eder herhalde.
6'da ha. Evet ediyor ediyor.
Raptorlar maptorlar.
Kafa kafaya geldi herhalde.
6.5'tan gidiyor.
Kafa kafaya bence kardayım.
Kârda lan ne kafa kaldı.
Ya siktir satmaktansa böyle yapmak daha iyi ya. Boş versene ya.
Ben biraz daha biriktireceğim yani. 100 tane olsun yayın yapacağız İbo.
Yunus o iki şişeli kırdırma lan bekle.
Niye lan?
Bekle oğlum bekle, ben hepsini beraber kırdıracağım.
O zaman şeye bak oğlum, aynı anda basık lan ne olacak oğlum? Sanki şeydir yani.
Tamam kırdır hadi sen kırdır. Sen sağ olsun. Aslında bunları şeye satsam poğaçaya satsam daha iyi değil mi lan?
Top. Ne yaptı lan bunlar?
Lan yok yok.
Şeyler lan şunları.
Goblin.
Tanesi 400K yapıyor oğlum. 300 300.
Onlar da kırdırılıyor ki.
He onlar iyi para ediyor onlar.
Bunlar satayım gitsin ya bunlar hayıftır.
Hadi. Hadi lan.
1,5 milyon.
Dekorasyon at. Atmadı.
Atmadım Yunus.
Atmadı. Ha şurada bunlar farklı mı?
<clears throat> Hedefimiz bir tane Eagle almaktı, aldık onu da ya.
Çok iyi ya bence.
Temiz.
Bence iyi. Ben bu kadar bile beklemiyordum.
Yayını da kapatayım mı? Bu şeyleri de kırdırayım da yayını kapatayım. Bir bunları aldık ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kötü item aldık. Gerisi fena değil.
Silver yem 5 5800.
İbeleri 6 milyona satarım Yunus ben.
He onlar 6'dan rahat gider. Raptorlar da 5.5'tan gider.
Bir de dekorasyon alaydık iyiydi de almadık.
Almadık ya da dekor atmadık.
Neyse yayını kapatak.